Tuğra abi, Tuğra abi, hadi beni parka götür. Parka götür, ben evde çok sıkılıyorum. Hadi gidelim Tuğra abi. Hadi gidelim. Tuğra abim beni parka götürüyor. Tuğra abi çok hızlı yürüme, tamam mı? Ben yetişemiyorum yoksa sana. Beni hangi oyuncaklara bindireceksin? Salıncak var mı Tuğra abi? Salıncak var mı? Salıncağa bindirecek misin? Tamam, hadi gidelim. Ege abimin okul vaktine kadar beni parkta oynat, tamam mı? Hadi parka gidelim. Aha, parkı gördüm Tuğra abi. Parkı gördüm Tuğra abi. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım parkta oynamak için. Salıncağa bindirecek misin beni? Atlı karıncaya da binmek istiyorum, tamam mı Tuğra abi? Ben atlı karıncayı çok severim. Bir de kaykaya binmek istiyorum. Kaykaya da bindirecek misin beni? Teşekkür ederim Tuğra abi. Şimdiden çok heyecanlandım Tuğra abi. İşte geldik parka. Yupu, yupi, yupi, yupi. Çok mutluyum, çok mutluyum. Parka geldik. Tuğra abi, beni önce salıncağa bindirir misin? Al beni kucağına, yoksa düşerim ben. Beni hadi salıncağa bindir. Salla beni abi. Ama çok hızlı sallama, tamam mı? Düşerim yoksa. Bak bu salıncak bozukmuş Tu- Tuğra abi. Beni şimdi de kaykaya götürür müsün Tuğra abi? Şimdi de kaykaya götür hadi beni. Tuğra abi, ben seni çok seviyorum ya. Sen benim her dediğimi yapıyorsun. Sana çok teşekkür ederim. Beni parka getirdin. Hangi kaydıraktan kaydıracaksın beni Tuğra abi? Büyük kaydıraktan mı kaydıracaksın? Hadi gidelim Tuğra abi. Ben en büyük kaydıraktan kaymak istiyorum, tamam mı? İşte bundan, işte bundan yeşil kaydıraktan kaymak istiyorum. Kaydır beni. Hoppa! Çok güzel kaydım Tuğra abi. Ama biraz düştüm. Alır mısın beni yerden? Çok teşekkür ederim Tuğra abi. Beni salıncakta salladın. Bu büyük kaydırakta da beni kaydırdın. Şimdi şimdi acaba ne yapsak Tuğra abi? Neye binmem gerekiyor sence, başka söyler misin bana? Salıncağa bindik. Buldum ben Tuğra abi. Hadi gel benimle. Gel benimle Tuğra abi. Atlı karıncaya bindir beni. Al beni kucağına, hoppa. Koşalım Tuğra abi. Koşalım koşalım. Bugün parkın tadını çıkaralım Tuğra abi. Ama yere düşürdün beni. Canım çok acıyor. Biraz daha dikkatli davranır mısın bana? Hoppa, ama yavaş salla, tamam mı? Yavaş, yavaş çevir beni Tuğra abi. Yoksa düşüyorum ve canım çok acıyor. Oo, çok eğlenceliymiş bu atlı karınca da. Her zaman buraya gelmek istiyorum. Her zaman bu parkta oynamak istiyorum Tuğra abi.
Ah başım döndü. Başım döndü, yeter Tuğra abi yeter. Durdur beni, başım döndü. Başım döndü, başım döndü. Aa bir de düştüm. Midem bulandı, başım döndü Tuğra abi. Anneme ver hemen beni. Anneme ver. Ver abi. Tuğra abi anneme ver beni. Oh be, annemin kucağına geldim. Bakalım başka neler varmış. Aa Tuğra abi bakar mısın? Burada başka kaydıraklar da varmış. Kırmızı kaydırak varmış. Mavi kaydırak varmış. Onlardan da beni kaydırabilir misin? Hoppa, Tuğra abim yine beni kucağına aldı. Kaydır beni, kırmızı kaydıraktan kaydır Tuğra abi. Hangisine götürüyorsun? Mavi kaydırağı mı? Kaydır bakalım beni abi. Geliyorum şimdi. Geliyorum şimdi. Tepe geliyor arkadaşlar. Ve ters kayıp geliyorum. Hoppa. Aa Tuğra abi burada kaldım ben. Biraz ittirir misiniz? Hoppa. Evet, buraya kadar kaydım. Teşekkür ederim Tuğra abi. Beni hep parka getir, tamam mı? Ben bu parkı çok sevdim. Seni de çok sevdim Tuğra abi. Bir tane öpebilir miyim seni? Canım Tuğra abim benim. Ege, Tuğra, bakın bakalım size ne getirdim çocuklar.
Tutulma. Tutulma.
Ama gelip almak yok hemen böyle çocuklar, ben vereceğim size, tamam mı? Şimdi mavi yumurta Ege'nin, pembe yumurta Tuğra'nın, mavi yumurta, mavi yumurta neredesin? Evet, Ege aldı mavi yumurtasını. Pembe yumurta, pembe yumurta neredesin? Al bakalım Tuğra, o da senin yumurtan. Hadi bakalım çocuklar, açın bakalım içinden neler çıkacak.
Açalım mı?
Bakalım yumurtalarımızın içinden neler çıkacak. Aa, Tuğra ne yapıyorsun? Hiç o şekilde açılır mı anneciğim?
Açılıyor, açılıyor.
Çok tehlikeli. Hemen o bıçağı bana veriyorsun.
Ben açtım.
Ver bakalım o bıçağı bana.
Ben açtım.
Evet, abin açtı. Abisi peki Tuğra'ya da yardımcı olabilir misin anneciğim?
Evet.
Evet. Aç bakalım Ege. Kardeşininkini de aç anneciğim.
Dur, şu taraftan açılıyor.
Aç bakalım.
Benimki benim taraftan açmış.
Tuğra'nınki biraz zor açılacak sanırım arkadaşlar.
Açılıyor. Çok.
Yardım edeyim mi Ege?
Açılmıyor mu?
Ver bakalım anneciğim. Tuğra yumurtasını açamadı arkadaşlar. Ege de onun yumurtasını açamadı. Şimdi ben deneyeceğim. Bakalım ben açabilecek miyim? Evet Tuğra, açtım anneciğim senin yumurtanı da. Ege aç bakalım anneciğim, içinden neler çıkacak? Merak ediyor musunuz çocuklar?
Evet.
Bakalım içinden hangi oyuncaklar çıkacak? Evet, Ege şimdi açıyor arkadaşlar. Aç bakalım Ege.
Yardım etmemi ister misiniz?
Açılıyor.
Aa, Tuğra açmış bile. <laughs> Tuğra buradan ne çıktı?
Ay!
Çikolata çıktı. Coco Pops çıktı. Evet, Ege'ninkinden de çıktı. Şimdi bir de çocuklar şu parçalar var ya. Asıl ben bunları daha çok merak ediyorum.
Tamam açacağım ya.
Bunların içinden ne çıkacak? Bir de onu açın bakalım.
Aa!
Hoppa! Ege'ninkinden çıktı arkadaşlar. Çıkar bakalım anneciğim.
Bakın gitti.
Çıkar bakalım. Bakalım ne çıkacak? Nasıl bir şeymiş bu Ege? Paketini açar mısın anneciğim? Tuğra seninkini de merak ediyorum.
Açıyorum.
Seninkini de açalım mı anneciğim? Ne dersin?
Açmayalım ben de ben bunu.
Açacağım şimdi bunu. <laughs> Hoppa! Çıkardım.
Aynısı çıktı.
Açtım. Yırttım yarısını Tuğra. Sen de çıkar bakalım. Hoppa! Tuğra'nınkinden de çıktı arkadaşlar. Bakalım ne oluşacak bunlardan?
Açtım açtım ben.
Ortaya nasıl bir şey çıkacak? Ege şimdi onları birleştirelim, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Bu bunu yemeniz için. Bu şekilde yiyeceksiniz. Tuğra bu da senin kaşığın anneciğim. Asıl önemli olan oyuncaklar. Oyuncakları birleştirdiğimizde ortaya ne çıkacak bakalım. Şunu bir açabilir misin Ege? Bana bir biraz yardım edebilir misin anneciğim?
Bütün arkadaşlar bana balonu kelebek.
Tamam. Wow Ege! Böyle bir şey çıkacakmış ortaya. Hemen bunu yapalım, hemen oluşturalım, tamam mı?
Oo. Tamam.
Hadi anneciğim başla bakalım.
Bu pervane buraya takılacak.
Evet, şimdi oluşturacağız. Bakalım doğru düzgün bir şekilde yapabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, Ege'ninkini şu anda birleştirdik. Ortaya böyle bir şey çıktı. Göster bakalım Ege.
Dönüyor bir de.
Çevir bakalım anneciğim. Hoppa, çok güzel değil mi Ege?
Ama elim kayıyor.
Evet, şimdi Tuğra'nınkine geçiyoruz arkadaşlar.
Benimki pes.
Bakalım Tuğra'nınkinden ne çıkmış? Aa Tuğra sen neden yırttın bunu anneciğim? Hmm, tamam tamam. Önemli olan şurasıydı. Burasını da görmüş olduk. Burada da ne varmış?
Kaydı yapacağım.
Wow, helikopterler varmış Tuğra.
Evet.
Şimdi buradan çıkan parçalarla arkadaşlar helikopterlerimizi oluşturacağız. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak.
Aa döndü.
Çevir bakalım Ege sen de. Ege şimdi de Tuğra'nınkini yapıyoruz, tamam mı anneciğim?
Um,
Bakalım buradan ne çıkacak. Evet arkadaşlar, Tuğra'nın yumurtasından çıkan oyuncağı da birleştirdik ve ortaya böyle çok tatlı bir küçük helikopter çıktı.
bir de birazcık bilezik çıktı.
Küçük bir oyuncak çıktı. Çok güzelmiş değil mi Tuğra?
Çok güzel, çok güzel.
Bakar mısın anneciğim?
Evet.
Bak buradakiyle aynı oldu.
Aa, sırtı. Sırtı.